Merhaba arkadaşlar. Yolda kutumuz var. Basamak aldık. Sipariş verdik. Opel Bostancıoğlu'na gidiyorum şu anda. Bostancıoğlu'nda bir video çekimi yapacağım. Basamak takılması ve cam rüzgarlığımız var. Onları taktırmak istiyordum. Görüştüm. Bugün müsaitlerde. Gidiyorum şu anda. Trafikte bildiğiniz gibi İstanbul çok yoğun. Konuşalım o sırada, biraz sohbet edelim. Aracımla şu an 6000 kilometre yaptım. AdBlue'm dolu, yakıtım dolu, 40 lira oldu. Biraz insanı koyuyor, acıtıyor. Ama yapacak bir şey yok. Lazım oldukça binmen gerekiyor. Çok şükür var ki binebiliyoruz. Araçtan memnun muyum? Şu ana kadar memnunum. Arkadaki demir aparat, şu görünen ızgaralığı, onu söktürmek istiyorum. Daha dik şu anda. Biraz daha yatabilir koltuklar. Arkada oturanlar için konfor bozuluyor. Bu arada bu arabaların hala Peugeot'suna, Toyota'sına, Doblo'suna binmek nasip olmadı. En kısa zamanda onların da deneyimlemek olursa videolarını yüklemek istiyorum. Okullar da başladı. Bizim dersler de başladı. Malum öğretmenim. 3. sınıflardayız bu sene. Allah tüm velilere yardım etsin. Her şey ateş pahası olmuş. Araç fiyatları daha çok oynamadı. Zam gelecek dendi. Gelmedi. En son gelmişti tabii birkaç tane zam ben araç aldıktan sonra. Fakat daha sonra araç bulunabilir oldu. Bayiler mesela daha önce bir selam vermişsin. Araç var mı diye yazdırmışsın adını. O isimleri tek tek arar oldular. Telegram grubunda da arkadaşlarımızla muhabbet ediyoruz. Beni aradılar X firmasından. Böyle böyle araç var, almak ister misiniz dediler. Ultimate paket, benim araçtan olan en üst paket bulunması biraz zor oluyor sanırım. Elegansı vesaire, onlar biraz daha rahat bulunabiliyor. Ama genel olarak araç sıkıntısı artık yok diye düşünüyorum. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumda bulunabilirsiniz. Yorum yaparsanız dikkate alıyorum. Tüm yorumları okuyor ve cevap veriyorum. Bekletilen bazı spam, küfürlü içerikli yorumlar olabiliyor. Hiç uğraşmıyorum cevap yazmakla. Ama onun dışında eleştiri olsun vesaire, bunların hepsini kesinlikle dönüş yapmaya çalışıyorum. Ve gözden kaçırmadıysam hepsine dönüş yapmış olma ihtimalim çok yüksek. Trafik de açıldı. Akan trafiği çok seviyorum. Bu da böyle bir yol muhabbeti olsun, yol günlüğü olsun. Bu tarz videoları seviyorsanız ya da istediğiniz başka videolar varsa şunu merak ediyoruz, şunun hakkında bir çekim yapabiliriz vesaire. Yakında bir sürprizim daha olacak, görürsünüz. Kanala abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olun lütfen. Yani burada size gerçek, faydalı, tutarlı videolar çekmeye çalışıyorum. Hani olmayan bir şeyi olmuş gibi göstermedim hiçbir zaman. Neyse o eleştiriyse eleştiri. Mesela bu aracı alırken çok memnunum dedim. Pişman mıyım? Hayır, değilim. Daha üst segment ya da maddi durumunuz daha el veriyorsa denemedim ama benim aklımdaki araç mesela bu olmasaydı, biraz daha maddi olarak imkanım olsaydı sıfır bir X-Trail almayı çok isterdim. Onun da bir çekimini yapmak istiyorum nasip olursa ilerleyen zamanlarda. Bakın onun dışında bu araba bir aile arabası bana göre. Hani SUV'un alt segmenti gibi düşünebilirsiniz. Yani ticari değil bu araç ya. Bu Ultimate paketler ticari geçse de bana göre ticari bir araç değil. El ısıtma mı olur ticaride ya?
Cam tavan mı olur? Gözünüzü seveyim, yapmayın. Birkaç kişi hala yorumlarda böyle yok şöyle yok böyle ticari diyor. Bu araba bir ÖTV vergisi gelsin. Zaten olacak 2 milyon lira. O zaman al ticari olarak yazdırdın. Şimdi neyi var? Birden geçebiliyorsun köprüden 15 Temmuz'dan. Ne yapamıyorsun? Her sene muayeneye gitmek zorundasın. Tamam, 1 milyon fazladan vereceğim. Her sene muayene gitmeyi de ben kabul ediyorum. Bunun muadili bir araç almaya kalksan Peugeot 3008 mesela. Al bin. Fiyatı da ona göre. Yani cam tavan var, el ısıtma var, 220 volt priz var, yağmur sensörü var. Var da var yani. Benim söyleyebileceklerim şu an için bunlar. Bir arkadaşımız park asist tanıtmamı istemişti. Nasıl yapılıyor? Dikey, yatay, çıkış, giriş. Bunları da çekersen sevinirim demişti. Bir otoparkta en kısa sürede bunların da videosunu çekeceğim. Ya bu araçla kamp yapanlar var. Ben de merak ediyorum. Kamp malzemelerim hazır. En kısa zamanda çocuklarla bir kamp düzenleyeceğim. Camlarda ızgaralık metal, plastik karışımı bir şey gördüm. Yurt dışında bir yerel sitede ama. Bunu bulabilirsem, getirtebilirsem Türkiye'ye biraz getirtmek istiyorum. Herkes faydalansın. Sitenin linkini de paylaşırım. Tekelde olmasını istemiyorum hiçbir şeyin. Herkes her şeye ulaşabilsin. Faydalı içerik üretmeye çalışıyorum çünkü. Kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğeniyorsanız ne ala. Beğenmiyorsanız da eleştirilerinizi yorum olarak belirtirseniz ona göre düzeltiriz kendimizi, eksiğimiz ya da yanlışımız varsa. Ya da katkıda bulunmak isterseniz ona da açığız. Benim söyleyebileceklerim şu an için bunlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel sürüşler diliyorum hepinize.